Herkese yepyeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere arabamdan açılış yapıyorum. Çünkü bugün bir arkadaşımın doğum günü için e, kahvaltı yapmaya geldik. Şu anda da kahvaltıcının önündeyim. E, öncesinde çekim yapmadım çünkü arkadaşım pek e, videolarda <laughs> görünmek istemiyor. O yüzden ben de tabii ki de saygı duyuyorum. E, o şimdi gitti, yani kahvaltımızı yaptık, o gitti, ben de arabadayım. Ben de çıkacağım. Dedim videomu başlatayım. Bu arada kameramı unutmuşum. Çok böyle bir telaşla çıktım sabah. Ares'i yürüttüm falan filan. Geldi hazırlan. Onda buluşacaktık. O yüzden e, anca işte gelebildim. Kameramı unutmuşum. Videoyu da başlatayım mı başlatmayayım mı bilemedim. Çünkü kamerayla çekimler tabii ki de daha güzel oluyor. Ama yine de bugünü size mahrum etmek istemedim. Hadi başlatayım dedim. Evde artık kamerayla devam ederiz. Ee, şimdi burada Walmart'a gideceğim. Arjin kendisine bir etek almıştı. Etek de iç, iç gösteriyor arkadaşlar. Terziye götürdü. Terzi de böyle kırk kırk beş dolar falan istemiş. Demiş değmez yani buna. Git demiş işte Walmart'ta var böyle e, jüpon. Altına öyle bir şey al. Daha mantıklı demiş. Arjin de rica etti. Onun vakti yok çünkü. Dedim tamam ben bakarım. Zaten hemen şimdi kahvaltıcı burası. Walmart'ta şurası. Arabayı buradan şuradaki parka götüreceğim yani. Ee, oraya gideyim bir bakayım, hem de ben sizi hiç belki Walmart'a getirmedim. Hep birlikte gezeriz, siz de görürsünüz. Ardından da Winners'a gideceğim. Winners da burada. Zaten burası bir şey alışveriş yeri, böyle açık bir alan. Ee, Winners'a gideceğim çünkü Arda'ya biliyorsunuz doğum günü için e, telefon aldık ve onun kılıfını almadık. Ona da bir kılıf bakayım. Çünkü cumartesi günü doğum günü. E, şimdi telefonu açtığı zaman kullanmak ister. Bu sefer düşer falan. En iyisi kılıfı da olsun dedim. Ee, ona kılıf bakacağım. İnşallah bulurum. E, çünkü Apple'da kılıflar çok pahalı. Yani seksen doksan dolar ki değmiyor zaten. O da belli bir süre sonra yıpranıyor yani. Ee, işte inşallah bulurum. Bulmazsam da artık bilmiyorum. Ama bugünkü plan böyle yani Walmart, Winner, sonra da eve gideceğim. Ee, temizlik günü zaten bugün temizlik yaparım. Dün hava çok güzeldi. Çok güneşliydi. yirmi derecenin üstündeydi yani. Genelde bahçede falan vakit geçirdik. İki gündür Güven evde. Evi hiç ellemedim yani. Hiçbir yere ellemedim. Bugün de yağmur yağıyor. Tabii burada mutlaka bir gün güneş olursa ertesi gün yağmur yağar. Ve serin yani. Ben de böyle bir apar topar çıktım. Bu gömlekle çıkmışım. Yani montumu da almadım. Böyle üşüdüm. Şimdi arabadan indiğim zaman falan üşüyorum yani. Ee, böyle buranın havası da bu şekilde. Bakalım ne zaman tamamen güneşli günleri göreceğiz. Hayırlısıyla diyoruz ve hadi bakalım hep birlikte şimdi Walmart'a gidelim. Ee, bakalım inşallah aradıklarımızı buluruz orada.
Hemen ilk girişte yazlık eşyaları görüyoruz. Bahçeler için böyle, çocuklar için eşyalar falan var. Ay içim titredi, <laughs> üşüdüm. Koşturdum hemen şeyden sonra. Neyse önce ya da önce gezelim sonra Arcan'ın şeyine bakalım. Toastmaster bu neymiş ya? Air Frying Oven. Allah Allah, değişik bir şey bu da. Air Fry'miş. elli dolar. Değişik değişik modelleri çıkmış bakın. Kettle'lar yirmi bir dolar şu. Mısır fa-, şeyi, mısır makinesi yirmi üç dolar. Bu ne ya, dondurma. Şu yumurta pişirme makinesi bakın yirmi dört doksan yedi. Waffle var. Aa, şu da böyle bir şey, kahvenizi ısıtıyorsunuz arkadaşlar bakın. Pilli çalışıyor sanırım. Şu takma kirpikler Jack yirmi iki dolardı. Görmüştüm, burada on dokuz doksan yedi. Şu çok güzel. Ya da şu. Bakın bunlar çok güzel arkadaşlar N Y X'in. Şu Fat Oil, e, şeyleri, dudak parlatıcısı, dudak yağı çok güzeller. Buradan böyle kalem gibi basıyorsunuz, öyle çıkıyor. Bende iki rengi var. Tavsiye ederim, çok memnunum. Çok güzel parlatıyor. Bir tane de şu concealer sürmek için, e, pamuk alacağım. Ben bunlara çok alışkınım. Fırçayı aldım. Fırçayla sürüyorum ama çok sevmedim. Fırçaya elim alışmadı. Bu daha pratik geliyor bana. O yüzden şu küçük olanından alacağım. Bu zaten concealer için. Bu da fondöten için. Bu on doksan yediymiş bu arada fiyatı. Çok güzel, e, makyaj çantaları var. yirmi beş dolar. İçi kocaman. Aa, şunlar yolculuk için çok güzel oluyor. Böyle şampuan falan koymak için. Şu lip balmlara bakar mısınız? Ne güzel yapmışlar. Kola. Böyle kola kapakları. Şurada Fanta var. Çok orijinal. Cherry'li olan var. Ne tatlı ya. Hatta çocuklar için böyle kalem şeklinde olanlar var.
Walmart'ta da çok güzel böyle bahçe malzemeleri de var. Koltuk sandalyeler. Şey koltuk sandalyeler, <laughs> masa sandalyeler pardon. Şu da güzelmiş. üç yüz dolar. Şu köşe güzel aslında. sekiz yüz doksan sekiz dolarmış şu takım. Ne kadar zamandır ben Walmart'a gelmedim ya. Çok oldu. Çocuklar küçükken çok geliyorduk. Burada gezmeyi çok seviyorlardı. Özellikle oyuncak bölümünde tabii ki. Çok güzel barbeküler var. Yani Walmart'ta her şey var. Yiyecekten, giyimden, işte bahçe malzemesi, spor eşyaları, kıyafet, e, temizlik ürünleri, her şey. Bakım ürünleri. Bakın orası sadece böyle güzellik şeyler işte. Makyaj, şu bu, şampuan. Aa, ne güzel bir Amerikan servisi. Şöyle. Çok tatlı. yedi dolar. Şu da çok güzel. Bakar mısın? Ne tatlı. Masa örtüsü de var aynı şekilde takım. Masa örtüsü otuz dolar. Hmm, çok güzelmiş. Şu sandalyeler on iki dolar. Şunlar. Evet. Kamp için açılır kapanır masa. Şu da çadır üç yüz dolar. Kamp eşyaları. Kalem aldım. Şunları dükkan için aldım. Arjin'in jiponunu da buldum arkadaşlar. Şöyle bir şey. Bulduğum için de çok mutluyum. Aramak istemiyorum çünkü başka yerlerde. Reebok da satıyormuş Walmart. İlk defa dikkatimi çekti.
Değişik değişik şeyler var. Evet, kıyafet bölümü de böyle devam ediyor. Yani çocuk bölümü var, erkek. Bakın şu karşısı meyve sebze bölümü. Alacağım bir şey var mıydı acaba? Ben araba da almadım bir şey almayacağım diye. Keşke araba alsaydım. Hmm. Aslında küçük domateslerden almam lazım. Bakayım bir. Bu kadar küçük domates hiç gördünüz mü siz? Göstereceğim bir dakika. Ay, ay keşke araba alsaydım bakın. Yani üzümden daha küçük. Öyle söyleyeyim. Ve şurada da mini salatalıklar var. O kadar küçük ki. Neyse ben şunlardan bir tane alayım. Şöyle birazcık göstereyim size. Long beans. Lahana. Küçük patlıcanlar. Minnacık. Evde giymek için Arjun'un yazlık terliği yok. Terliklere bakacağım şimdi. Ay nasıl direkt şey kokuyor, plastik kokuyor yani. Walmart'ta kalite hiç yok zaten ama böyle evde giymek için arıyorum zaten. Şu beyaz nasıl acaba? Alacaklarımı aldım. Şimdi çıkıyorum artık arkadaşlar. Böyle çok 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 büyük bir mağaza yani burası. Gez gez bitmiyor. Aa, şu Mickey'li tişört bir dikkatimi çekti. Bir saniye. <laughs> Ben Mickey'yi çok severim. Şu yirmi dört dolar. Evet, self servis yerine geldim. Şimdi burada kendim ödeyeceğim. Walmart'tan çıktım şimdi. Hemen şu ileride ışıkları geçtikten sonra da Winners var. Şimdi sırada Winners. Yağmur devam hala.
There you go. Baby, está gostosa a mi lado. Sabrosa y tan dulce como un mango. Una chica de Bahía con milagros. Cantita bien caro. Lava ela. Brasilera canta a capela. Dime en portugués todo lo que quieras. Yo te llego en cualquier manera. Semi-automatic. Shoot my shot in verse until I had it. Fuck a drama, she was cinematic. Speak to me in tongues like a fanatic. Yeah, she a fan of me. Me gusta bien caro. En un Ferrari bien caro. Con mucho clase caro. Con un estilo bien caro. Uh, me gusta bien caro. En lencería bien caro. Con alma bien caro. Baby, yo sé que tú es caro.
Yine döndüm, dolaştım, çantaların olduğu yere geldim. Bir tane Saint Laurent çanta buldum. altı yüz doksan dokuz dolar şu bel çantası. Maşallah. Ertesi günden herkese merhabalar. Gördüğünüz üzere bugün bizim pizzadan açılış yapıyorum. Birazcık renovasyon yapmıştık biliyorsunuz. Çünkü döner koyduk. Şuraya iki tane döner e, makinesi koyduk. E, duvarlar değişti, böyle boyandı. Şura kısım değişti. Bu tarafı da böyle gri yaptık. Buralara tabii dekorasyonlar gelecek daha. Şu şekilde bu kontuar değişti. Ee, böyle burası normalde bizim yemek salonunun bir kısmıydı. Biz burayı işte dönere ayırmış olduk yani. Şöyle masalar azaldı tabii ki de. Şöyle bir düzenek yaptırdık. <clears throat> Şurası salat bar ama şu an tabii daha yeni dükkana girdiğim için daha henüz bir şey yok. Onları şimdi dolduracağım. Bu arada evde su böreği yap, yani yaptım derken su böreği vardı, e, fırında pişirdim. E, bunu burada Ermeniler yapıyor. Çok güzel oluyor. Fırına attım getirdim. Burada kahvaltı yaparız diye. E, duvarları böyle yaptık. Çok güzel oldu. Şu tost makinesi burada, çünkü döner yaptıktan sonra burada da kızartıyoruz yani biraz. Evet, döner makinalarımız da bu şekilde. Bunlar Türk malı. Çok memnunuz. Çok güzel çıktı yani, kalitesi çok güzel. Burada bulabildik Türk malı. Ee, böyle makinalarımız var. Burada işte pişen etler bunun üstünde ısınacak. Şimdi şuraya fişini takayım. Evet. Ee, burada iki tane şey koyuyoruz kapaklı. Bu su sürekli onları sıcak tutuyor. Çünkü bazen fazla e, kesildiğinde orada sıcak kalıyor. Önceden hazırlamış oluyoruz.
Öyle şimdi biz Arda ile birlikte geldik. Güven'in doktor randevusu vardı. Yıllık kon-, şey, yıllık kontrol, evet. Ee, oraya gitti. O yüzden biz Arda'yla geldik. Arda da, Arda da kahve almaya gitti Tim Hortons'a. Ee, işte gelsin. Güven de birazdan gelir. Kahvaltımızı yaparız. Öyle malzemeleri şimdilik şuraya koyduk. Bunlar tabii düzenlenecek daha. Bugün itibariyle artık reklamlarımız dağıtılıyor. Çünkü daha hiç kimse bilmiyordu. O yüzden bakalım bugün işler nasıl olacak, nasıl gidecek. Bu arada e, pirinç de yapacağım. Pirinç pilavı yapacağım. Onun için şöyle bir makine aldık. Bakın bu hem pişiriyor. Şöyle uzaktan bir göstereyim. Bu hem pişiriyor içinde pilavı. Şöyle bir şey. Büyük. Ee, hem pişiriyor hem de ardından sıcak tutuyor. Yani gün boyu sıcak kalıyor içinde e, pilav. Geçen hafta bir denemiştim. Çok güzel oldu yani, güzel pişiriyor. Ama tek sıkıntısı bunda çok fazla yağ koymuyorsunuz. Ee, ben pila-, pirinci burada pişirdikten sonra evden tava getirdim. Ocakta şey yapacağım. Şehriyeyi kavuracağım. Biraz da tereyağı koyacağım. Pilav piştikten sonra getirip içine karıştıracağım. Ondan sonra kapağını kapatacağım. Böyle güzel lezzetli bir pilav yapacağım yani. Yoksa öbür türlü çok az yağla normal bir pirinç pişiriyor, pişiriyorlar yani genelde bunda. Ee, biz de öyle sevmiyoruz. Biz güzel pirinç pilavı yapmak istiyoruz müşterilerimiz için. Öyle şu küçük salata kaplarını buraya koyduk böyle. Ee, burada soslarımız falan var. Bu sosları bu arada Güven yapıyor. Şunlar sarımsaklı sos. Şu e, tzatziki deniyor. Böyle cacık tarzı bir şey ama salatalık yok içinde tabii ki de. Bu da e, salata sosu. Bunun karışımında neler var bilmiyorum. Güven yap- yapıyor bunu da. Böyle yani burayı komple e, yeni aldık. Her şey yeni yapıldı. Tabii ki sağ olsun Güven bunları silerken e, erkek işte bilmediği için süngerin arka yüzüyle temizlemiş ve bunu çizmiş. O yüzden görüntümüz net olmuyor. İlk darbeyi vurmuş yani. <laughs> Burada işte böyle malzemelerimi koyuyorum bu şekilde. Ee, bu dolap zaten, bu aşağı kısmı böyle dolap. Şu şekilde dolap. Şuraya böyle malzeme koymak için dolap yaptırdık. Ee, yine bu tarafta da bir dolabımız var. Şu şekilde. Böyle yani burada çalışan kişi sürekli dışarıyı izleyebiliyor. Normalde biz şurada pizzayı dolduruyoruz. Genelde hep arkamız dönük oluyor müşterilere.
Ee, burada çok güzel oldu. Bakın üstünü böyle mermer yaptırdık. Çok hoş oldu. Şunu zaten ben seçmiştim. Böyle tuvalet. Burada malzemelerin olduğu yer. Bu şekilde dediğim gibi daha buralara e, bir şeyler takılacak falan. İşte onları ayarlamaya çalışıyoruz. Şu camın önüne de çiçek koyacağım böyle üç dört tane. Ee, öyle şöyle biraz dışarıyı da göstereyim. Bu şekilde. Çok güzel bir hava var, güneşli. Bu arada buraya yazdık. Ee, kızlarımızdan biri işi bırakıyor. O yüzden yeni bir e, eleman arıyoruz. Böyle yani bugün bakalım reklamlardan sonra nasıl olacak, nasıl gidecek. Artık bugünden itibaren e, döner iyi olacak mı, olmayacak mı görmeye yavaş yavaş başlayacağız. Güven gelsin, dönerleri taksın, yine size çekerim. Ben de bu arada pirinç pilavını yapmaya başlayacağım. Arda da geldi bu arada. Burada makinenin şöyle bir ölçü aleti var. Bununla yapacağım. Şununla bir tane yapacağım. Hello canım. <laughs> Arda kahvelerimizi getirdi. Ee, şu pirinci kullanıyoruz. Bu ölçü kabıyla bugünlük sadece bir tane yapacağım. İlk gün olduğu için. Ha? Bunu da yeni almıştım. Ee, bunu dedim sadece böyle burada pirinç yıkamak için kullanalım. O yüzden bugün bunun açılışını da ben yapmış oluyorum.
There you go. Baby, está gustosa a mi lado. Sabrosa y tan dulce como un mango. Una chica de Bahía con milagros. Gatita bien caro. Lava ela. Brasilera canta a capela. Dime en portugués todo lo que quieras. Yo te llego en cualquier manera. Semi-automatic. Shoot my shot in verse until I had it. Fuck a drama, she was cinematic.
Evet, şimdi pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Kapağımızı açtık. İçine birazcık yağ koyacağım. Şöyle şu kadarcık. Pirincimiz yıkandı, süzüldü. Koyuyoruz. Şu ölçüyle bir tane pirinç koyduk. İki tane de su koyacağız, soğuk su.
Evet, bu da ikinci. Şimdi bu kaşığımızla güzelce ne karıştıracağız. Güzelce ne karıştırdık. Kapağımızı kapatıyoruz ve cook pişirme pozisyonuna getiriyoruz. Piştiği zaman kendisi otomatik olarak ısınma programına geçiyor. Ee, ardından on dakika bekliyorsunuz. on dakika sonra kullanabilirsiniz pilavınızı. Bunu sabah Güven, e, bu dün akşamdan hazırlanmış. O yüzden direkt şuraya koyuyorum. Bu da şey, pancar. Evet, su ısındıkça alttan buradaki etler ısınmış olacak. Şimdi boş tabii ki de, daha etler takılmadı. Şöyle kapat. Su ısınsın. Hı hı. Şehriye ile yağımı da kavurdum. Böyle yarı pişme zamanında içine koyuyorum. Güzelce de karıştıracağım şimdi. Şimdi tekrar kapatacağım ve pişecek. Evet, Güven de geldi. Gördüğünüz gibi dönerlerini taktı. Bu et yarı takıyoruz. Şimdi daha ilk günler olduğu için tam döner takmıyoruz. Bu da tavuk. Şimdi yavaş yavaş pişmeye başlıyorlar.
No?
Ya ya. Peyniri biraz tuzlu sanki böreğin. Güven, bunun o kapağını getirir misin?
Bu kesme makinesinin bir yuvarlak kapağını versene bana olur.
Nerede?
O aşağıda.
Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. Mm. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know.
Araya bayağı bir saat girdi arkadaşlar. Saat iki oldu. Size şunu göstereceğim. Ee, pirincimizi göstereceğim. Bakın. Hala buharı çıkıyor, sımsıcak. Evet, şuraya en son turşu salatalık koydum. Turşu biber koydum. Burada domates var. Buranın bazı kapları eksik. Onlar işte alınacak. O yüzden şimdi böyle küçük şeylere koyuyorum ve havuç.
There is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you.
Uy. Uy, uy, bien sûr. Burayı da zaten görmüştünüz.
You said enough. You said your love for me something.